Ve Fenerbahçe merkez orta saha transferi için beklenen hamlelerden bir tanesini nihayet yaptı diyebiliriz. Sarı lacivertler geçtiğimiz sezonu Manchester United'da bitiren Fred'i resmen kadroya kattılar ve oyuncu yarın İstanbul'a gelecek Fenerbahçe için artık diyebiliriz. elli altı maça çıktı geçen sezon Fred, yirmi üçü ilk on bir, toplamda altı gol ve altı asistle sezonu noktaladı. Şimdi tabii ki Fred seviyesinde bir oyuncuyu alıyorsanız ortalama maliyetin, yani hem bonservis olarak hem de yıllık ücret olarak üzerine çıkacaksınız abi. Kalite kesinlikle ucuz bir şey değildir abi. Şimdi abi Fred için hem Fenerbahçe'nin merkez orta saha rotasyonuna bakarsak hem de Fenerbahçe'nin ön alanda oynayan oyuncularının özellikle topsuz oyunda rakibi karşılarken pres kalitesinde, tempoda sezon boyunca, hatta bir maçın doksan dakikası boyunca bile yeterli katkıyı verememe ihtimalini düşünürsek ki gelen oyuncu profilleri en azından biraz onu gösteriyor, çok kaliteli olsa da. Fred hem bunların arkasını süpürebilecek topsuz oyunda o enerjiye, o tempoya sahip, hem de topu kapan veya pas arası yaptıktan sonra o topu hele hele Süper Lig standartlarında gayet iyi kullanabilecek bir oyuncu abi. Gerçekten eksik tarafı Fred'in hani rakip yarı sahada bir üretkenlik veya toplu oyunda rakip yarı sahada bir pas kalitesi, kilit açacak bir pas, çok çok iyi olmayan bir saha görüşü var diyebiliriz Fred için. Ama olağanüstü bir oyun içi rahatlık katacak İsmail Hoca'nın ön alan oyuncularından alacağı performans için. Yani Fenerbahçe özellikle Tadic'in, Dzeko'nun, Szymański'nin, gelirse Cengiz'in veya ön alanda işte oynayacak İrfan Can'ın falan performanslarını arttırabilmek için mükemmel bir transfer yaptı bence Fred'i alarak. Ama yetmez abi. Eğer Fred'i alıyorsanız mutlaka Fred'i de tamamlayacak. Fred'den ziyade daha pasör, daha tekniği, top tekniği yüksek, pas kalitesi yüksek, rakibi top yaparak yüksek pas, yani uzun pas kısa pas fark etmez. Saha görüşü, oyun zekasıyla, top tekniği kalitesiyle takımı rakip yarı sahaya taşıyıp sete oturtacak bir oyuncuya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin oyun kurucu tipli bir oyuncuya ihtiyacı var. Aslında şöyle, Galatasaray'la ismi geçen Paredes'in profili Fred'le beraber Fenerbahçe'yi mükemmel tamamlıyor bence mesela. Paredes. Veya Paredes profili bir oyuncu. Mesela Jorginho olursa, ki galiba zor biraz daha Jorginho abi. Fred, Jorginho birbirini mükemmel tamamlar. O zaman Fred hakikaten en iyi yaptığı işi yapar. Daha topsuz oyun, daha yırtıcı, baskın, rakipleri hırpalayıcı şekilde oynar. Yani Fred transferi, Fred'in oyuncu profili ve kalitesi Fenerbahçe'deki diğer oyuncuların da oyuna katkısını yükselteceği gibi yine de eldeki malzemeye bakarsak mutlaka yanına pas kalitesi yüksek, oyun kurucu profilli birisinin alınması şart abi. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer Fred'i bir sekiz numara olarak yorumlar ve ondan gerçekten hücumda sezon boyunca istikrarlı bir katkı beklerseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü rakip yarı sahada biraz sakar bir oyuncu Fred. Yani sete yerleştiğiniz zaman rakip daralttığı zaman, kendi ceza sahasında kapandığı savunmayı derinde kurduğu zaman Fred'den sürpriz şutlar veya zaman zaman ceza sahası içine çok sürpriz nadir girişler dışında ekstra bir hücum katkısı beklemeyin. Ama Fred bunu yapacak, rakip yarı sahada hücumu yapacak oyuncuların arkasını olağanüstü süpürüp dönen topları toplayıp veya pas arasıyla tekrardan topu rakip yarı sahada kalmasını sağlayacak o topsuz oyunun birincil oyuncusu oldu artık, çok net. Yine de Fenerbahçe'nin oyunu için, çünkü abi Fenerbahçe merkez orta sahasında İsmail altı numara olarak sayabiliriz. sekiz numara olarak da Mert Hakan'ı, belki de Zajc'ı sayarız bir de, o kadar yani. on numarada da hadi yine Zajc'ı da oraya atabilelim. Bir de Szymański var. Tadic bence on numarada etkili olamıyor abi. Kendini mutlaka sol çizgiye kaçırıyor Tadic. Git Tadic artık mutlaka orada oynayacaktır. Yani Fenerbahçe kadrosunda altı, sekiz ve on numara için Zajc, Szymański, İsmail ve Mert Hakan vardı. Acayip yetersiz bir rotasyon. Hele elli beş, elli elli beş maçlık bir sezon için yani. O yüzden Fred tamam ama Fred yetmez mutlaka. Merkezde bir toplu oyun aklı olabilecek, çok yüksek tekniğe ve oyun kuruculuk becerilerine sahip bir oyuncu daha, bir merkez daha lazım Fred'i tamamlaması açısından. Yoksa gerçekten Fred transferi hakikaten çok iyi transfer. Bir de yanına o dediğim oyun kurucu profilli oyuncuyu koyarsanız İsmail Hoca'nın hem merkezde oyunu tutması, yani Fenerbahçe'nin diğer rakipleriyle oynarken oyunu alması daha kolaylaşabilir. Hem de ön alan oyuncularından alacağınız verim, onları daha kaleye yakın tutmak, onların onların topsuz oyunda daha az kendilerini yoracak şekilde sadece doğru pozisyon alarak konumlanmalarını sağlayıp arkadan Fred ve yanına gelmesi gereken muhtemel altı, altı, sekiz, sekiz buçuk diyebiliriz oyuncunun oraları süpürmesi Fenerbahçe'nin oyun gücünü çok yukarı çekecektir. Bir de şöyle bir şey var Fenerbahçe kadrosunda. Hem yani hareketli bir oyun için, güçlü bir pres oyunu için, özellikle işte rakibe daha tam saha, direkt üçüncü bölgeden Dzeko ile beraber başlayan bir savunma için Fenerbahçe kadrosunda hem geçişi savunabilecek, rakip geçişe geldiğinde, hem de abi Fenerbahçe'nin yapacağı ön alan presinde Osayi Samuel dışında, yani biraz da İsmail ama İsmail'i yarım sayalım çünkü İsmail biraz savruk kalıyor. Etkili bir oyuncu yoktu. Yani Fenerbahçe'deki hiçbir oyuncu profili buna uymuyor. Yani Szymański'nin bir on numaraya göre savunma katkısı fena değil gözüküyor. Ama o da ince bir oyuncu yani fiziksel olarak. Oyuncu biraz daha ince bir oyuncu. Temasa girdiği zaman, omuz omuzalara geldiği zaman çarpışmaya biraz eksik kalabilir. Ama Fred bu açığı neredeyse tek başına kapayabilecek ve gerçekten, tabii ki kağıt üstünde konuşuyoruz. Sahada Geçtiğimiz yıl Galatasaray için Torreira ne verdiyse Fred de o kadar belki vermez ama ona yakın bir şeyi verebilir Fenerbahçe'ye. Topsuz oyun, topu tekrardan kazanıp oyuna etkin bir şekilde sokabilme anlamında diyebiliriz. Dolayısıyla bir oyuncu alıyorsunuz ve birden fazla oyuncunun da performansının artmasını sağlıyorsunuz. Bu nedenle yani maliyet meselesi işte on milyon euro artı beş milyon euro bonus. Ha, belki daha alt maliyetleri alınabilir miydi? Ya da on beş milyon euroyu o bantta bir parayı, öyle bir teklifi, o paketi Dominguez'e yapmak mesela daha makul olabilir miydi? Mesela Fred'i Dominguez'le de tamamlamak mükemmel olur. Yani mükemmel olur bence. Ben Paredes'i sadece daha örnek olarak verdim ama Dominguez'le de Fred'i tamamlamak orta saha kurgusu için hakikaten mükemmel olur. Mükemmele yakın olur yani. Bunu çok net söyleyebiliriz. Onun dışında İsmail Hoca'nın eline de, diğer takım arkadaşlarına da, Fenerbahçe'nin bütün oyununa da ciddi çeşitlilik, tecrübe ve hareketlilik katacaktır. Fred Fenerbahçe'nin en önemli oyun eksiklerinden biri olan topsuz oyun hareketliliği ve tempoyu tek başına sürükleyebilecek bir isim diyebiliriz ama dediğim gibi mutlaka yanına oyuncu daha ama dediğim gibi mutlaka yanına oyun kurucu özellikli bir isimle tamamlanma şartıyla Fenerbahçe'nin mutlaka bir merkez orta sahada alması lazım. Ve bir de galiba Cengiz'le beraber kaleciye bakıyorlar. dört transferle Fenerbahçe artık çok net hem şampiyon olabilecek, hem Türkiye Kupası zaten bir hedeftir, hem de UEFA Konferans Ligi'nde yukarıya gidebilecek bir yapıyı kurma noktasına gelir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.